Merhaba, ben Berivan Kate SEYFİOĞLU. Pamukkale Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitimi 2. sınıf öğrencisiyim. Antrenörlük eğitimi 4 yıllık bir bölüm. Pamukkale Üniversitesi'nin ana kampüsünde bulunmakta. Yaklaşık 2004'ten beri antrenörlük eğitiminde öğrenci almaktayız. Amacı ise bireysel ve takım spor branşlarında alanında uzman başarılı antrenörler yetiştirmek. Derslerimiz çoğunlukla sağlık ağırlıklı dersler. Örnek verecek olursam egzersiz fizyolojisi, spor biyomekaniği ve anatomi gibi çeşitli derslerimiz bulunmakta. Performans laboratuvarımız bulunmakta. Bu laboratuvarda sporcularımızın gelişimini ölçüp gözlem yapıyoruz. Stajlarımız 3 aşamalı oluşuyor. Öncelikle gözlem, daha sonrasında yardımcı antrenörlük, son olarak da antrenman uygulayabilecek seviyeye geliyoruz. Proje konusunda da 4. sınıfta bitirme projelerimiz var. Alanında uzman hocalarımız eşliğinde bitirme projesi hazırlıyoruz. Böylece mezun olmaya hak kazanıyoruz. Bölümden mezun olduğumuzda antrenör unvanı ile mezun oluyoruz. Bu unvanla birlikte Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda, spor federasyonlarında, çeşitli okullarda ve özel sektörde çalışmaya hak kazanıyoruz. Sporla iç içe olmayı çok fazla seviyorum. Aynı zamanda insanlara bir şey aktarmayı da seviyorum. Bunun yanında sporun bilimsel kısmı da ilgimi çok çektiği için Spor Bilimleri Fakültesinden daha iyi bir fakülte düşünemedim. Pamukkale Üniversitesi'ni tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi Türkiye'nin en büyük spor kompleksine sahip olması ve bunun yanında başarılı bir akademik kadroya sahip olması. En çok faydalandığım alan kesinlikle spor merkezi diyebilirim. Spor merkezimizde çeşitli spor dallarını deneyebilme ve öğrenebilme şansına sahip oluyoruz. Bunun yanında spor merkezimizde bize tecrübe kazanmamız için kısmi zamanlı iş imkanı da sunuluyor. En çok bunlardan faydalanıyorum. Mezuniyet sonrası wellness, yoga ve meditasyon ağırlıklı çalışmalar yapmak istiyorum. Fakültemizde çok sayıda organizasyon ve etkinlikler bulunuyor. Kesinlikle bu organizasyon ve etkinliklerde yer almaları, gönüllülük yapmalarını öneriyorum. Onun yanında spor merkezimizden yararlanmalarını ve denemedikleri spor branşlarını denemelerini tavsiye ediyorum. Spora meraklıysanız ve spor sizin için bir tutkuysa, Türkiye'nin en büyük spor kompleksine sahip Pamukkale Üniversitesi'ne hepinizi bekliyoruz.